Merhabalar, e, hayatımda sadece bitkiler yok. Bitkilerden üretebileceğim her şey benim ilgi alanıma giriyor. Sirkeler de onlardan biri. E, ben burada değişik çiçek sirkelerimi tanıtmak istedim. Çünkü birçok insanın bunlardan haberi yok. Mutlaka olanlar da var ama birçok insan çiçeklerden sirke yapıldığını bilmiyor. O yüzden ben istedim ki kanalımın üyeleri bunları bilsin. E, bu gördüğünüz akasya sirkesi, bu gördüğünüz mor salkım, şurada biberiye var. Ee, şu gül, karma gül sirkesi. Bunu özellikle karıştırmadım ki bu video için e, size bazı şeyler anlatırken bunu da kullanacağım. E, bu da yine bir böyle çok az denemelik yaptığım bir sirkeydi. Sanırım Yasemin olabilir. Burada da hanımeli var. Daha henüz bu tam olmadı. Bunlar hep denemelik küçük boy. Aslında içeride daha kavanozlar da var ama bu kadarı yeterli diye bunları getirdim. Çiçek sirkesi veya diğer sirkeler nasıl yapılıyor diye anlatacak olursak, öncelikle kullanacağınız ürünün ilaçsız olması gerekiyor. Yani ilaçsız elma, ilaçsız üzüm veya ilaçlanmamış bitkiler kullanabiliyorsunuz. <coughs> Pardon. E, bitkileri alıyorsunuz. Ben öncelikle sirkeli suda bir yıkıyorum. E, çiçek sirkeleri de tabii çok hızlı davranmak gerekiyor. Hemen e, hızlıca bir iki su yıkayıp, yani önce sirkeli sonra durulama suyu işte, e, yıkıyor, yıkıyorum. E, sonrasında bu e, sirke yapacağım ürünü e, bir kevgir veya süzgeç üzerinde kurumaya bırakıyorum. Örneğin gece yıkıyorsam sabaha kadar kurumaya bırakıyorum. Çünkü orada yararlı bakteriler oluşuyor. Ondan sonra da e, sirke kavanozuna koyuyorum. E, arzuya göre isteyen şekerle, isteyen balla, isteyen pekmezle tatlandırabilir. Çok tatlı ürünlerde üzüm gibi e, şeker veya tatlandıracak herhangi bir şey kullanmaya gerek yok. E, bir sürü tarifler var. Yok nohut, bakla falan, ekmek, öyle şeylere hiç gerek yok. E, sirke anası deniyor. Sirke anasını zaten sirke kendisi de yapıyor. Hani illaki ona da gerek yok. Hani benim sirke anam yok, ben nasıl sirke kuracağım diye bir telaşa kapılmayın, kapılmayın. Hepsi kendi anasını zaten eğer düzgün bir şekilde fermente oluyorsa kendi anasını yapıyor. Ee, bununla e, nasıl oluyor onu söyleyeyim. E, diyelim malzemenizi koydunuz. E, bol malzeme olması gerekiyor.
Bakın şuradan anlayabilirsiniz belki. Bu saksı, e, saksı demişim. <laughs> Bitki olduğu için saksı diyorum. Bu kavanoz ağzına kadar gül doluydu. Yani kuru gül olarak ağzına kadar doluydu. Sonra su koydum. Bunu pek e, birkaç gündür karıştırmadım ki size göstereyim istedim. E, ilk birkaç gün taşma yapabilir. Hani onu kontrol etmeniz gerekiyor. Ve en azından üç dört parmak kavanozun ağzını boş bırakın. Mutlaka ağzına bu şekilde e, gözenekleri olmayan e, ama hava alabileceği kumaşlar koyun. Ben tülbent de koyuyorum e, ama fark ettim ki tülbentlerin arasından dahi sirke sinekleri larva atabiliyor. O yüzden e, artık bu şekilde penye kullanmaya başladım. Ne yapıyorsunuz? E, sirke yapacağınız ürünü koydunuz. Bol miktarda ürün. Az su. Suyu koydunuz. Eğer tatlandırmak istiyorsanız şeker, bal, pekmez, her ne istiyorsanız onu koydunuz. E, kumaşınızda lastikleyerek kapattınız. Her gün bir veya iki, ne kadar fazla karıştırabilirseniz o kadar iyi. Bir veya iki en az olmak üzere karıştırıyorsunuz sirkenizi. Sirkede önce işte meyve olsun, çiçek olsun şu şekilde üste çıkar. Bunu her gün karıştırmazsanız bakın burada üstte kaldı. Ben bunu size göstermek için birkaç gün karıştırmadım ama fermentasyonu o kadar iyi ki karıştırmadığım halde göstermek istiyorum. Ana yaptı şurada. Şimdi ben bunu artık karıştıracağım ve bu tekrar fermentasyonuna devam edecek. Bakın ana. Köpürmeler devam ediyor. Çünkü hala çalışan bir sistem var içeride. Bunu her gün karıştırmaya devam edeceğim. Şu anda keşke size gülün kokusunu da yollayabilseydim bu kamerayla. Mis gibi kokuyor. Kaşığı başka bir yere kullanmayacağım için tadını da denemek istiyorum. Evet, keskin ama e, gül aromasını aldığınız güzel bir tadı var. <coughs> Bayağı keskin. Henüz de olmadı. Bu olduğu zaman çok güzel olacak. E, sirke analarında e, şunu gözlemledim. Her e, yaptığım şeyin kendine özgü farklı anaları var. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu biberiye sirkesi. Dokusunu görürseniz farklı bir dokusu var. Yani böyle pütürcüklü falan enteresan bir dokusu var. Bu arada bu da güzel güzel koktu.
Bu akasya, bakın bunun dokusu daha pürüzsüz. Ee, normalde <coughs> sirke. Ee, şöyle sirkeyi karıştırmaya devam ediyoruz. Bitki veya meyve önce üste çıkıyor. Sonra alta çöküyor bir zaman sonra. Alta çöktükten sonra karıştırmayı bırakıyoruz ki sirke anası oluşsun. Bakın şunu da göstermek istiyorum. Ben bunu oynattığım için sirke anası çöktü. Ee, bunda çiçekler çöktükten sonra karıştırmayı bıraktım. Şu anda çok ince bir sirke anası mevcut. Çünkü yeni oluşmaya başladı. Ee, ben hareket ettirince de çöktü. Aslında bu sirkenin olmuş olduğunu gösteriyor. Yani sirke anası dibe çöktüğü zaman sirkeniz oldu. Artık süzüp e, ağzı dar bir şişeye alıp e, burada önemli olan bir şey var. Şişeyi tam doldurun ki hava, e, arada oksijen alacağı bir yer olmasın ki sirkeniz bozulmasın. Çoğu sirkemde ben e, şunu da gördüm. E, süzüp şişeye koyduktan sonra tekrar orada ana yapıp adeta orada bir kilit görevi de yapıyor. Böyle şeyler de olabiliyor. E, bu da diğer anayı da göstermek istiyorum. E, bunlar çökmüş gibi gözükmüyor bitkiler çünkü gerçekten su oranına göre çok fazla bir e, çiçek var içinde. O yüzden ben bunları bu videodan sonra süzüp şişeleyeceğim. Çünkü artık bence hazırlar. E, sirke anasının çökmesini beklemeyeceğim. Çünkü çökebileceği bir alan yok ve şurada gördüğünüz gibi bakın sirke anası giderek kalınlaştı. Ben bunu bıraksam bu sirke anası bu e, su bitene kadar ana yapıp, yani belki şuralara kadar ana yapıp sirkemi bitirebilir. O yüzden sirkemi süzeceğim. Bir de e, sizin için bir şey daha göstermek istedim. E, bir sirke anasını açıkta bıraktım ki e, sinek larvasını göstereyim istedim. Aslında ben gördüm bir iki tane ama bir dakika bakalım şimdi şurada atmıştı, görmüştüm. E, tabii şeye çıkarın. Heh, bakın şurada var. Belki hareket de eder. Ee, eğer görebiliyor musun? Bakın şurada kaşığın ucunda. Şu anda sirke e, sinekleri de gelmeye başladı. Bu arada e, sirke sineği ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. E, bir zaman sonra sinek görmeniz çok normal. Hatta e, bu işlerin yolunda gittiğini gösterir sirke sinekleri. Bir süre görülür sonra kaybolur ama önemli olan e, sirkenizin içine larva atmasın. E, o yüzden de bu bezlerin gözenekli olmaması çok önemli. Larvayı tam gösteremedim. İlla ki göstermek istiyorum ama Şurada var ama hareket edecek mi? Bunu tabii bu e, anaya atacağım. Çünkü artık hani bu kullanılacak bir şey değil. Bunu sadece gösterebilmek için bu şekilde açıkta bıraktım ki biraz daha bakalım. Tabii bunlar ben elleşince saklandılar herhalde ama yani burada sirke larvası var. Böyle küçük küçük e, böyle. Bununla ilgili sormak istediğiniz e, herhangi bir şey olursa bu paylaşımımın altına sorabilirsiniz. Sirke yapmak isteyenler e, sormak istediklerini sorabilirler. Aklıma gelenleri anlattım ama her zaman oluyor. Gelmeyen bir şeyler de olmuştur. Tekrarlayacak ve şöyle kısa bir özet yapacak olursam, ilaçsız meyve veya çiçek e, temiz yıkanıyor. Yıkandıktan sonra kurutuluyor. Kurutulduktan sonra e, bol meyve veya çiçek, az su, tatlandırmak isterseniz şeker, bal, nebat şekeri, pekmez size kalmış. E, sonrasında her gün karıştırma ve özellikle kumaşın e, larva atmayacak, yani sineklerin larva atmayacak şekilde olması, e, bitki çök veya meyve çöktükten sonra karıştırmayı bırakmak, ana oluşmasını beklemek, ana oluşup e, dibe çöktükten sonra süzüp e, ağzı dar şişelere, özellikle e, koyu renk şişeler olursa çok daha iyi olur, koymak ve e, karanlık bir dolapta muhafaza etmek. E, ne kadar uzun durursa sirkeniz o kadar e, güzelleşir, verimli, yani sizin vücudunuza verim sağlayacak hale gelir. Lütfen e, doğadaki güzelliklerin bu nimetlerinden faydalanalım. Sizler de evinizde sirke kurmaya başlayın. E, hiçbir şey yoksa elmayla başlayabilirsiniz. Çilekle başlayabilirsiniz. Aklınıza gelen her şeyden sirke yapılabiliyor. Zencefil, e, ne bileyim enginar yaprağı, her şeyden sirke yapılabiliyor. Lütfen yapın. Şimdiden şifa olsun. Hoşça kalın. O an bulamamıştık ama bakın şu anda gördüğünüz gibi orada hareket etmekte. Bunu da göstereyim istedim. Böyle bir şey oluşursa sirkenizi çöpe atın. O yüzden bakın şurada da var. O yüzden lütfen üzerine kullandığınız kumaş önemli. Arkadaş gidiyor, nereye gidiyorsa. Şurada şurada. Hı. Burada da var. Şurada da görüyor musun şurada?
Bayağı çok. Şurada da.
Evet, larvalarımız da bu şekilde. Bunlar çöpe gidecek hayvancıklar.